Evet arkadaşlar, Emir kardeşimiz geldi. Tek o var haritada zaten. Evet, arabayı satışa koyuyorum artık.
Chest, I wish I could carry the weight all on my back.
Ücretsiz F birimizi yazalım. Ve bir liramızı koyalım. Evet, haydi bismillah deyip koyduk satışa. Ve arabamız satıldı. Bir hayırlı olsun çekelim ona. Mullan ne oğlum ya? Kullan diyelim. Ve ona like'ımızı ve kalbimizi atalım. O da bize atıyor. Evet arkadaşlar, size bu şansı arkadaşlarımız gibi araba kazanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olarak takipte kalmak arkadaşlar. Bir sonraki çekilişimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.